Merhaba arkadaşlar. Ee, N üç gramerle devam ediyoruz. によって gramerine bakacağız. 性格は kişilik. İnsanın karakteri. Karakter insan olmak zorunda değil. Karakter 猫によって kediye göre 違います değişir. Değişiklik arz eder gibi. Şimdi bu によって'e göre diye çevireceğiz. Bir şeye göre şöyle şöyle olur. Ni isimden sonra geliyor. İsimden sonra によって geliyor. Bu arkadaşlar normalde bununla gelen fiil bir değişiklik olması lazım. Yani çeşitlilik, değişiklik, kesin bir cümle olmamalı, belirli. Mesela 人によって趣味は違います. İnsanlar, kişiye göre e, hobiler e, 違います değişir mesela. Ama burada 人によって insanlara göre 趣味がありません. Hobi yoktur. E, veya 人によってサッカーが趣味です. İşte insanlara göre e, futbol bir hobidir. Yani burada olmuyor bu ikisi. İşte değişiklik olması lazım. 違います gibi. 違う farklılık göstermek, farklı olmak. Mesela dedik 性格は karakterler 人によって kedilere göre değişir dedik. Kediden kediye değişir veya 人によって違います. 人によって kişiye göre 好きな髪型は色々です. İnsanlara göre de yani insandan insana sevilen yani saç stili çeşitlidir, çeşitlilik. Çeşit çeşittir veya 行く場所によって gideceğim yere göre 着る服を変えます. Giyeceğim kıyafeti değiştiriyorum. Mesela burada da değiştiriyorum diyor. Nasıl değiştiriyor? Gideceği yere göre. Şimdi e, bu kısım kolay olan kısımdı. Fakat bu によって'ye bir de は edatı gelebiliyor. によっては dendiği zaman ortada anladığım kadarıyla ben de çok kafamı karıştırdım. Ortada belli bir kişi, durum vesaire olması lazım. Ve e, yani bu kişilerden aralarında hani böyle böyle olanlar da var. Yani aslında şuradaki bunları kullanamadığımızı bu sefer bunları kullanabileceğiz. Şu üsttekini de kullanmayacağız. Neyse örnekleri koydum. Artık örneklerden anlarsak anladık, anlamazsak kalsın.
Şimdi neko ni yotte wa kedilerin içinden diyelim. Takai tokoro ni takai tokoro ga nigate desu. Ee, yüksek yerlerde kötü. Hani kediler var ama kedilerin arasında e, kötü olanlar da var. Hani yüksek yerlerden yüksek yerlerle arası kötü olan kediler de var. Yükseği sevmeyen kediler de var. Yani oradan bir durumu ifade ediyor bize. E, hepsi değil tabii. Yani çoğu normalde kediler yüksekten korkan var mı bilmiyorum. Aralarından birkaç durumu takai tokoro ga nigate desu. Kedilerden bazıları yüksek yerleri sevmiyor. Hito ni yotte wa insanlardan bazıları diye. E, Ponytail no kamigata ga suki desu. İnsanlardan bazıları saç, hani saç kuyruğu, at kuyruğu, saç stilini seviyor. Veya iku basho ni yotte wa e, gideceğim yere göre, hani gideceğim yerlerden bir tanesinde, birkaç tanesinde kosurori no resu, ben bunu niye yazdım ya? Bunu ben değiştirmeyi unuttum. E, dokta, işa, işa. İşe yazıyorum. Doktor kıyafet. İşa şu muydu ya? Kanji yanlış olmuş, yanlış yazmış olabilirim. Sıkıntı yok. İşa no doresu o kimasu. Ee, diyor ki doktor kıyafeti giyiyorum. Neye göre? İşte gideceğim yere göre. Vallahi üf, çok sıkıldım bundan ya. Bu grameri sevmedim. Hi ni yotte wa işte mesela osoku made zangyo shimasu. Geç saatlere kadar şey zangyo hani mesai yapacağım diyor. Burada tabi değişiklik yok, yapacağım. Hi ni yotte wa günlerden bazılarında diyor. Geç saatlere kadar şey yapacağım. Of. Neyse. Mesela hito ni yotte wa insanlar arasında Attack on Titan ga suki desu. Attack on Titan seven kişiler var. Niyotte insanlara göre e, shigoto suru jikan ga chigaimasu. İnsanlara göre iş yapma saati, çalışma saati çıkarmak değişiklik arz ediyor. Valla bunu ben de tam anlamadım. Türkçe karşılığını. Bunu anlamadıysanız boş verin. Ee, şu en çok çıkanlardan biri. Geldi de çıkıyor da. Değil mi? Çok ben de kafamı karıştırdım. En çok bu niyotte. Bunu e göre diye çevirseniz her yere oturuyor. Gideceğim yere göre elbisemi değiştiririm. İşte insanlara göre sevilen saç stili değişir. Ee, kişilik, karakter kediye göre değişir. Ya mesela bu niyotte basit ama bu niyotte var biraz ben de anlamadım. Ee, neyse. O kalsın burada gene. Bir şeyler bulursak yazarız. Ee, buraya kadar sonraki videoda görüşürüz.